Sadece köpek pisliği.
İşlerin tekrar nasıl eski haline döneceğini bilmiyorum. Onların aklını çelemiyorum. Ha? Tabii ya. Çocukların aklını nasıl...
Ne yaptın sen?
Danışma hattından yardım aldım. Anlaşılan Soğuk Savaş CIA teknikleriyle çocukların aklını çelmek yasa dışıymış. Bu bürokratik bir delilik. Yakında benden balık avı lisansı paralarını ödememi falan da isterler.
Baba, balık avı lisansı almalısın.
Benim gibi sade vergisini ödeyen bir adam bile göle küçük bir ağ atıp kendisini ve ailesini besleyemeyecekse bu dünya nereye gidiyor böyle?
Bak, onlarla barışmak istiyorsan normal davranmaya çalış ve fazla ileri gitme, tamam mı? Y kuşağına uygun davran.
Yani saçımı tuhaf renklere mi boyayayım, sahte oduncu gibi mi giyineyim, avokadoyla beslenip geriye enkaz bir dünya mı bırakayım?
Sanırım ama temelde söylediğim onları beğendir, daha fazla takipçi kazandır ya da duvarlarına bir mesaj bırak.
Bu yeterince kolay.
Hadi bir oyun oynayalım.
Evet.
Ne oluyor? Sen ne yapıyorsun?
Size yeni takipçiler getirdim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba.
Sen...
Baba, lütfen. Yeter.
Hapishaneye uygun olmadığımı biliyorum. Orada çok sert kurabiyelerle karşılaştım. Ve bize içine banmamız için süt bile vermediler.
Neden? Neden çocuklara karşı nazik olup onlara oyuncak falan vermiyorsun?
Ha, işte eski diş çıkarma oyuncağıma bayılacaklar. Yenileri eskileri kadar iyi değil. Aha, daha da iyisi gerçek uzay silahı. Oh, <laughs> ve içinde hala barut var. Oh, ve küçük atom enerjisi kitim. Hangi çocuk küçük uranyumlarla oynamayı sevmez ki veya... Aa, olamaz.
Lütfen bana çocuk oyuncağını tanımlasaydın keşke deme.
Bu defa 14 Uluslararası Barış Anlaşması'nı ihlal etmekten tutuklandım.
Bak, sen onlara duygularını açmayı denedin mi hiç?
Duygu mu? Mesela açım gibi mi?
Baba, hayır.
Uykum var.
Ah, hayır.
Ter koktuğumu bilmek duygusu gibi mi?
Ah, sadece onlarla konuş ve pozitif olmak için çaba göster.
Hey, Gumball.
Evet.
Sana şey diyecektim. Kafan çok büyük.
Ne?
Hayır, hayır, hayır. Bu iyi bir şey. Sen manken olabilirdin. Rönesans döneminde yaşasaydın.
Tamam, görüşürüz.
Hayır, <laughs> hayır, hayır. Bekle, söyleyecek daha güzel şeylerim de var. Darwin, dilimizi çok güzel konuşuyorsun.
Ne? Benim ana dilimin ne olduğunu sanıyorsun ki?
Balıkça.
Vay canına, aynı anda hem yeryüzünde hem denizlerdeki herkesten daha itici olmayı başardı.
Hayır, hayır, hayır. Affedersin, ben yani engellerinizin sizi normal bir hayat yaşamaktan alıkoymaması gerçekten inanılmaz. Hey, durun, durun, durun. Para veririm.
Sen ciddi misin?
Evet, çimlerimden uzaklaşmanız için 5 dolar. Görünüşünüzü küçümsemek için 10 dolar. Ve babanızı her kötülediğimde 1 dolar.